Böyle. Sonra bırakınca da kapanıyor ya hani. Şöyle kendiliğinden duruyor ya. Bu sistem bozulmuştu. Ben de yenisini aldım. Yenisinin markası bu. Çünkü yukarısı saat yönündeyse aşağı tarafı e, saatin tersine yönde takılıyor. Onun için şuradaki montajı söktüm. Önce bunu tersine tersine taktım. Yani yukarının tersine tersine taktım. Şimdi yeniden dolabın buradaki montajını yeniden vidalıyorum. Evet. Böyle. İşte vidaladım. Şu da yaralı elim. Şimdi bakalım oldu mu? Evet. Harika. Evet, harika. Gördüğünüz gibi oldu. Bu benim taktığım markası bu. İyice görmediyseniz. Markası bu. Zaten önceden dolapçı yerlerini falan işaretlemişti. Yani zaten takılıydı. Takılı yere yeniden monte ettim. Hepsi bu. Şu eskisi. Bu bozulmadı. Bu da yenisi benim taktığım. Evet, güzel.